Gelin gelin.
Gelin gelin. Şu- Şimdi sizlerle birlikte taş kağıt makas oynayacağız. Gel.
Gel.
Geç geç biraz daha geç tamam.
Gel.
Biraz daha gidin. Tamam şimdi.
Gel.
Taş kağıt
Beşte bitiyor.
Bir sıfır.
Beşte bitiyor.
makas.
Bir bir.
Tamam. Evet.
İki bir.
Ya düştüm.
İki iki. Üç iki.
Ya düştüm.
Üç.
Dört, dört iki.
Dört iki. Beş iki. Yes.
Huu, Yusuf yani çak. Şimdi kazanan Mirasu ile oynuyor. Belinay e, çok başarılı biri. Önce öncelikle birbirinizi tebrik edin yine.
Tamamdır. Tebrik ederim. Güzel oynadın.
Ben onda değildim.
Hadi. Geç biraz daha.
Dostluk kazandı.
Biraz daha geçin bu tarafa.
Yusuf utancın çıkarıyorum.
Tamam. Beşte. Beşte bitiyor hadi.
Bir sıfır.
Ben oynadım.
Evet tamam sen de sonra.
Ya iki sıfır.
Kestim.
Tamam 2 0.
İki bir. Ya, hayır ya.
3 1. Oha 4 1.
Bahar dedi bahar.
Aa!
Ee, Mirasu yendi. Yusuf tebrik et arkadaşını. Evet. Kızlar kazan.
Ben de yapacağım.
Şimdi Hira ile Mirasu. Evet geç.
Mirası, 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 Mira.
Bir sıfır.
Oo, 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 Mirası, Mirası, Mirası,
İki bir. Belki fark eder fark eder.
Tamam 3 2.
Mirası, Mirası,
3 1.
Dört bir.
Mirası.
4 1. Kim 4?
Bırak ben oynayayım.
Hira Mirasu 4.
Mirası, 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 Mirası.
Mirasu! Mirasu! Mirasu yani herkes Mirasu'yu tebrik etsin.
Tebrik ederim kankacığım.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Umut da oynuyor.
Evet.
Umut da oynuyor.
Mirasu yendi. Şimdi baştan başlıyoruz tamam mı?
Ben ve Ben kazandım.
Ben ve
Mirası.
Şey Umut da Mirasu da oynasınlar.
Ben ve Miras'ıcım.
Yo. Ya en küçükten en büyüğe doğru.
Ya en küçüklerin büyüğe doğru.
Hadi 5'te bitiyor Umut.
Gel. Gel git bakalım. Git git. Git bakalım. Lan bu beni yen.
Evet. Hadi Um- Umut.
Hadi.
Evet. Mirasu say sen. Hira say sen onlara.
Bu kaç?
İki.
İki. Ben bu üç oldu.
İki o.
Üç iki. Hayır o da iki sen de iki.
Tamam mı? Ee, Umut mutlu olsun. Boş ver. Umut bilmiyor ya şu an sayıları.
Ha, sen bakalım. Allah.
Tamam.
Allah. Üç.
Şampiyon Mirasu. Şimdi herkes otursun.
Şampiyon. Şampuan. Tamam yine ben kazandım.
Tamam aferin alkış alkış kocaman bir Mirasu'ya.
Alkış.